Oğlum içerisi çok kalabalık. Böyle bizi iki erkek damsız hayatta içeriye almazlar. Erasmus'lu taklidi yapacağız. Sakın çaktırma, tamam mı? <clears throat> A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, O, P, Q, R, S, T, U, W, X, Y, Z.
Türk müsünüz?
No, we are from Erasmus.
Do you know Turkish?
No, no Turkish.
O zaman dediklerimden hiçbir şey anlamayacaksınız. Ben sizin gelmişinizi, geçmişinizi, yedi sülalenizi, ananızı, bacınızı, hatta ananızın bacısını...
No, no, no. Don't mix mother and sister, please.
La yürüyün gidin. Kolpacılara bak. Şu tiple bir de turist taklidi yapıyorlar.
Metin, hemşeri kartını oynayayım, belki çalışır. Kardeş sen Sivas'ın neresindesin?
Su şehri.
Allah kahretsin ya. Adam yabancı çıktı ya. Ben de Divriğiliyim.
Ha yani böyle mi olduk şimdi? Olay buralara kadar geldi yani, öyle mi? İstanbul'da Sivas'ta olmak ön kabul oluyor. İlçeler mi birbirini yabancı addediyor? Böyle mi olduk ya?
Ya arkadaşım tespit yapıp durma. Çekil şu kapıdan hadi. Almıyoruz damsız hadi.
La biz ne yiyeceğiz? Tüpüne zam, gazına zam, şöyle zam, böyle zam, zam oğlu zam. Hani bize dam dam?
La yürü git. Bağırma mekanın önünde.
Tamam tamam Emrah, tamam. Tamam Emrah, tamam. Sen dur lan, ben nasıl gireceğimi biliyorum oğlum içeri. Ben B planını yürürlüğe soktum. A'dan hangimize hayır geldi ki? Alo! Geldiniz mi?
Buyur Metin abi, bir sıkıntı mı var?
Metin abileri mekana almamışlar. Demek ki kurşunlayacağız mekanı.
O zaman diğer kimliğimize geçiyoruz.
X-Men!
Bir dakika, bir dakika. Bekleyin. Ben de geldim. Bir dakika.
La oğlum siz niye anlamadan dinlemeden şekil yapıyorsunuz lan? Bana zabıta kimliğinizle lazımsınız.
Yanlış anlaşılma olmuş. Eski kimliklere geri dönüyoruz beyler. Haydi!
Zabıtoy!
Ben durduk yere niye gaza geldim ya?
Soyunuyoruz sandım galiba. Evet.
Oğlum, senin beynine sinyaller aktarmalı mı gidiyor?
Kardeş siz nasıl insanlarsınız böyle ya? Kazı kazan gibi.
Hadi oğlum hadi girin siz önden. Biz de arkadan geliyoruz. Hadi.
Şşt. Allah Allah. Biz böyle girebiliyor muyuz her yere ya? Şaşırdım kaldım. Çok şaşırdım. Şaşkınım.
Metin, mahallede başka sap yok muydu ya? Onları da çağıraydık. Altı altı halı saha maçı yapaydık şurada. Böyle az kişi olduk ya.
La oğlum hakikaten biz böyle nasıl kız tavlayacağız ya? Biz içeri girince Yeniçeri ocağına döndü mekan ya. La oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu? Gidin başka yerde takılın ya. Niye bizim ekmeğimize mani oluyorsunuz? Alo!
Hakikaten ha. Biz buraya boş boş takılmaya gelmedik. Hadi beyler, görev başına. Hoş geldiniz efendim. Ne içersiniz?
Ben bir darhana çorbası alayım. Hem içimizi ısıtır hem de kuvvet verir.
Anlamadım.
Ya kardeşim boşuna uğraşma, anlayamazsın ya. Sen git bize kafana göre bir şeyler getir hadi. Lan Gover, sen de Metito abini izle bakayım. Öğren nasıl oluyormuş kız tavlama. Öğren, öğren gel.
Merhaba, ben sizi nereden tanıyorum acaba?
Öf, hep aynı klişe şeyler. Nereden deyince? Ha pardon, 2014 Türkiye güzeline benzettimler. Medcezir'de mi oynuyorsunlar? Yeter ya.
Yo, ben şeyi soracaktım. Sizin evin tuvaleti geçen kış alt kata sızma yaptı mı?
Anlamadım.
Pis su hep alt kattaki komşunun odasına dolmuştu. Duvarda da kusma vardı.
Evet de siz nereden biliyorsunuz?
Tesisatçıyım ben. Abimle ben geldim tamire. Yani öyle bilip bilmeden yaftalamayın. Neyse. Aynı sızıntı bir daha baş gösterirse haber verirsiniz. İyi günler.
Metin ne oluyor la ki? Ben hiçbir şey anlamadım.
Kızın dediği gibi yürüyecektim. Kız anlayınca yalan salladım işte.
Ha tuttu ama ha.
Lan tutturmayacak ne var? Alt kata sızdırmayan daire mi var? Erkeklerin sünnet olması gibi bir şey işte.
Abo! Metin çaktırmadan bak. Şuradaki kızlar bizi kesiyor olabilir.
Bakın! Vay git parçala aslan parçası yürü.
Pardon, daha önce hiç Yozgat'a gittiniz mi?
Yo, gitmedim.
Ben de gitmedim. Ne çok ortak yönümüz var. Tanışalım mı?
Hayır tabii ki.
Oldu o zaman, Allah rahatlık versin.
Yozgat ne lan? Yozgat ne? İçinde Yozgat geçen bir cümleyle kız tavlamaya çalışmak nasıl bir çaresizliktir ya? Neyse öyle öyle olacak. Moralimizi bozmayalım. İyisin iyi.
İyiyim tabii ya. Her gittiğim masadan 3 tane leblebi aldım.
Hadi oynayalım.
Kirvem şu kızlar 2 saattir bizi süzüyor.
Farkındayım. İş var bunlarda. Kop! Şu kızlara bizden acil yanar döner bir şeyler gönder.
Biraz açık ol, anlaşılmıyor.
Kızlar böyle geleceğinizi söyleseydiniz çelik yelek giyerdik ya.
Niye ki?
Ateş ediyorsunuz çünkü.
Gülüyorlar Betito.
Piu piu.
Oh! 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 Ben vuruldum Kirvem. Bu kızlar beni vurdu. Hem de kalbimden. Şu zilliler vurdu beni. Ne diyorsun? Tutuklayak mı? Kelepçe vurak mı?
Bakın ne geliyor. Bakın bakın. Bizden ha.
Beyefendilerden.
Teşekkür ederiz.
Siz isteyin mekanı kapatalım.
Hadi! Hop! Mekanı kapattık. Hadi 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 boşaltın burayı kızlar.
Ne yaptınız lan Ettiniz kızları. Kızlar her yer cihazlarınız köpük oldu. İstiyorsanız bize gidelim. Birlikte bir duş alalım, temizlenelim. Ne dersiniz?
Mekanda SSK'sız DJ çalıştırıyorlar. Ondan kapatıyoruz.
Lan SSK'lı DJ mi olur salak? DJ'lik ruhuna aykırı bir kere. Efendim ben arkadaşlar adına sizden özür dilerim.
Siz tanıyor musunuz bu embesilleri?
Ya nereden tanıyacağız?
Vay be, yazıklar olsun. Bir kız yüzünden hemen satışı koydum vallahi. Hadi kızım, hadi yavrum. Hadi ananız babanız bekler, mekanı kapattık. Hadi geç oldu, hadi.
Çekilin be gerizekalı.
Aa, çok ayıp.
Üzerinde resmi üniforma olmasaydı ben biliyordum yapacağımı. Kalk dans edelim, kalk.
Bunu da denedik, şansı bunu da denedik gel.
Nasıl düştü, nereye düştü bu ya?
İyi geceler Ali abi.
Amca, amca, amca yeter lan. Ben daha 40 yaşına gelmedim. Razı seni. Bundan sonra bana Ali Bey diyeceksin. Alırım gözünü.
Ya yapma, ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim, şeye de eşkıyasın. Gözümü bulsam seveceğim de bu ne la? Van kedisine dönmüş ya la bu.
Nereye gidiyorsun lan sen?
Evime. Sivas'taki dedemin de dediği gibi. Home sweet home. Yani akşam ezanından önce evde olacaksın arkadaş.
Şükriye seni evden kovmadı mı oğlum? Sen de hani evinden bahsediyorsun lan. Ben seni köprü altında falan yaşıyorsun zannediyorum.
Yo. Ben bunu hiç görmedim köprü altında falan.
Şerif abi lütfen şu lensi bulalım. Bak ben bunlara 3 klozet parası verdim. Lütfen.
Tamam lan tamam.
Lütfen, lütfen. Anlat.
Ya Ali Bey amca, biz Şükriye'yle okeyleştik. Artık aynı çatı altında geçiriyoruz gecelerimizi ya. Bu nedir ya? Lensi biter, Şükriyesi başlar, Şükriyesi biter, Metin'i başlar, köprü altısı bilmem nesi. Ben burada gurbet elde canımı zor kurtarıyorum zaten.
Şükriye, Emrah. Aynı ev. Yetti ama artık ya. Yetti ya.
Yarın şu takımları verip arsanın tapusunu geri alırız değil mi la Pampito?
Hallederiz be oğlum. Hem o cillop gibi tezgahtar kızı da bir daha görmüş oluruz.
En çok da ne koyuyor biliyor musun? Bu gece de yalnız ve soğuk yataklarımızda yine sabaha kadar ataşlar içinde yanıp döneceğiz.
Ya oğlum böyle böyle muradımıza ereceğiz. Aceleci olma, takıl bana. Dayı boş mu?
Boş evladım, otur.
Tamam.
Bugün neredeyse kızları götürüyorduk. Ne diyorsun kanka?
Numaraları bile verdiler Kirvem.
Oğlum o ayakkabı numaralarıydı.
45 diye telefon numarası mı olur zaten? Anlamalıydım Petito. Alamettin, ben hala şu Eda'yı unutamadım.
37 sene oldu bir karıyı unutamadık Emrullah. Ulan ne karılar varmış be.
Sen de fark ettin mi lan?
Fark ettim Kirvem. Fark ettim. Adamın dişi takma herhalde.
Aynen aynen.
Gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Ulan bundan sonra hep beraber takılalım.
Tabii ki Kirvem ya. Kim ayırabilir ki bizi? Aramıza da kimseyi almayalım.
Oğlum Allah'ın bir kulu da girmesin zaten. Biz mahalle olarak birbirimize sıkı sıkıya bağlı insanlarız. Kimse girmesin aramıza. Geleneğimizde yok.
Ulan ne yaşlar var be!
Kartal! Buranın tesisat işlerini biz yaptık abimle.
Vallahi mı?
Kartal!
Neredesin? Halı petrolü neredesin ya? Oh.